Ben seni yerim. Ay ben seni yerim. Biraz hareketsiz ama. Oo maşallah. Ben yiyeceğim bunu, ben yiyeceğim. Bu da morkaraman çıktı. Evet, bu da morkaraman çıktı. Aa! Bizim böyle ağzını güzelce bir temizleyelim. Şu pislikleri hepsini atalım. Aha. Evet. Biraz temizleyelim. Evet arkadaşlar, kuzumuzu biz de anasına yardım edeceğiz, yardımcı olalım. Temizleyelim. Ay ben seni yerim. Bazıları midesi bulanıyor da. Hacı mideniz bulanıyorsa bu işi yapmayın. Kesinlikle bu işi yapmayın. Ya sen de beni mahvettin ha. Sen kız dişi misin erkek mi? Ee, al, al oğlum al, al kızım al. Bilmiyorum ya, daha cinsiyetine bakmadım. Kesinlikle. Eğer mideniz bulanıyorsa yapmayın. Yapmayacaksınız. Mideniz bulanmayacak. Ben yerim şimdi bunu. Maşallah. Anası komple yiyor sanki mübarek. Hmm. Doğumuna ben neden müdahale etmedim arkadaşlar biliyor musunuz? Çünkü bütün koyunlarım zaten hepsi kendi başına bireysel olarak doğum yaptılar. Hepsi çok güzel doğum yapmışlar. Kuzuları da son derece sağ sağlıklı. O yüzden hiç yanaşmadım. Gördüğünüz yaptı, ondan sonra kuzusunu oradan alıp poşetin üzerine, çuvalın üzerine indirdim. Başka hiçbir müdahale bulunmadım.
Ama şöyle gözüküyor. Bilmiyorum. Koyun böyle yere yatınca hani ikincisi mi geliyor acaba? Ona bakacağız. İkinci bir su gelseydi buna şey derdik ama ha belki de şeydir, nedir o doğumdan sonraki Kürtçe pızdan diyoruz. Dur hayvan dur. O düşüyor olabilir. Onu atıyor olabilir. Zaten ikincisi de olsa şey yaparım, onu da paylaşırım sizlerle arkadaşlar. Şu anda dünyanın en büyük en büyük mucizesi, mucize, e, mucizesini <clears throat> tanıklık ettik. Hayır, hayır. Hayır tanım. Tamam. Poşette mi korkuyor? Dur. Al. Ya poşet al, poşet al. Al. Arkadaşlar biz her zaman hayvanlarımız, çiftliğimizin yanındayız. Yemek, ekmek yemek istiyorsan vaktin çoğunu koyunların yanında geçireceksin. Nasıl? Yem vereceksin. Tamam mı? Koyun yem vereceksin. on dakika, yirmi dakika, yarım saat bekleyeceksin. Ondan sonra koyunları yalnız bırakacaksın. Çünkü hayvan yedi dinlenmesi gerekiyor. Tırt pırt rahatsız etmenin bir manası yok. Hayvan da dinlenmez. Sağlık açısından da hayvanlar sıkıntı yaşar, problem yaşar. Dinlenmeyen hayvan nasıl olacak? Yorgun bitkin düşecek. Ne olacak? Bütün hastalıklara açık olacak. En ufak bir hastalıkla hurra ya kasaba ya da ölüp gidecek. Bu ben seni yerim, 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 yerim. Yiyeceğim ben onu. Ama cinsiyetine bakma. Cinsiyet sürpriz olsun. Merak edin, kız erkek de yazabilirsiniz. Hey! Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Güzellikle, sağlıkla kalın.